Dayım, bastırmayım. Ay dayım. Nerede? Şey yakalayıp gidebilecek miyiz? 5 dakika boyunca kasılacağım. Kayda bakıyorum zaten. Insert play. Lan hadi. Gece gündüz kontrol. Bir dakika ya tuvalete gideceğim. Arkadaşlar valla tuvalete gittim. Şuraya bak.
Lê tu poşman bûyî kek Elî ku te ew gotin kirin, yanî ji ber ku tu bibêjî ez Kurd im, neh meha belkî zêdetir tu di zindanê de bûyî.
Bakın hiçbir şey yok.
Tu poşmaniyeke te heye di wî warî de tu dibêjî xwezî min negota?
Böyle olur mu olur lan? Tövbe tövbe. Oluyormuş. Oğlumdan sonra buradan kaçalım. Kendimi bayağı bir geliştirmem lazım. Geçen çok güzeldi. Aa bak işte. Tekne yapmadan ben nereye? Ayaksız kafam.
Lê tu poşman bûyî kek Elî ku te ew gotin kirin, yanî ji ber ku tu bibêjî ez Kurd im, neh meha belkî zêdetir tu di zindanê de bûyî. Tu poşmaniyeke te heye di wî warî de tu dibêjî xwezî min negota?
Hadi lan. Bas.
Xwedê
Dîsa dibêjim, ez ne Tirk im û tiştê ku navê wî Tirk û Ereb.
Û Faris be ne ya min e. Ez Kurd im. Çiqa tiştekê ku navê Kurd be ya min e ji min re nirx e. Ya duyem jî tiştê ku em ji îro pê de jî bikin em ê dîsa xebatê xwe berdewam bikin.
Yok bu arada çok karanlık.
Yavaş yavaş çay dökeceksin.
Uçuyorum uçuyorum. Bir dakika.
Tevgerekê
Gidiyorum.
Bir tane üzüm kaçırmış kaçırmış o.
Aa bak.
Önünü kestiler. Demek ki pazardaki demek ki bir tane adaktı.
Poşman bûyî Kek Elî ku te ew gotin kirin?
Kapa şunu. Kapat.
Hepsi aynı, hepsi parçalama.
Lan.
Düzgün ye.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bugün eve gidiyoruz.
Böyle mi?
Dikkatli olun.
O dedi, Diyor kendisi bir saat gelmiş.
Hadi uçalım.
<laughs> Bir saat geç. Ya dedim sen sana aklın olsaydı sen sonra da gelirdin.
Senizi.
Sen bilmiyor ki baba gelmen gelme. O plan yapıyor seni gönderiyor. Akılsız. Hiç akıl edemez. Maşallah. Uy, uy, uy. Benim bebekimin altı etti.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Aa orada da bir tane ada var.
Yani ji ber ku
İşte bu ada güzel. Ada çok güzel lan. Buraya ben bir ev yaparım. Ana güzel. Şuraya girin lan.
Senin iş yapar marka durmaz evi. Serbest, özgür. Atat karı.
Şimdi göstermez ama.
Baba gelme abi. Gözümü açayım.
Hmm.
Burada ne varsa getir getirmiş. Ben terlik o kadar. Benim çocuklar hep böyle seviyor. Benim kayıp para bitmez dedim. Bir kat şey alacağım kışın.
Yavaşlayalım.
Burada var ya yiyorlar. Ne avcı geçti. Jip mi? Öyle. Kaç yani. Beni takip etti. Böyle şu sağa sola şöyle. Sonra bakar bakar.
Nerede böyle mi?
He. Böyle şu arka tarafa bakıyor. Şöyle böyle yani eşya bakır. Resmen eşya kontrol ediyor. Şöyle şöyle baktı baktı beni görmedi. O dedi kaybe kimse yok. Baka baka yok beni görmedi.
Ne girdi?
Gitti. Baktım şöyle buradan şeye doğru gitti. Serada doğru indi. Avcı elbisesi var sonra. Hı. Sen gerizekalı olmasa motorla şey ne işi var ortada? Biz burada olmuyoruz. Sen hiç aklın yetmiyor mu? Ulan işte ki kalbimizin devlet elbette.
Azıcık limiti açtım ama bir şey olmaz ya.
Getir. Sesim geldi. Ben de o sesi bana getir.
Devam edelim.
Bunlar tam 8'de geliyorlardı. Yukarıdan geliyorlar. Ama darıdaydılar sanki.
Bakın şöyle kısmı.
Burada darı, burada hayvan sesi geliyor.
Buraya bastığımda dünyayı kontrol edebiliyorum.
Sen sabah aradın açtı.
Saati 25.000 olarak ayarla.
Demedi fıstık hayır. Darıdaydı darı.
Acil bir öğren yapalım.
Şu kadının orada.
Saati 30.000 olarak ayarla.
Bahçedeydi.
Görüyorsunuz açtık kırarım.
O domatesi soydum ha. Bursa varmış.
Neler aldıysam onları güçlendireyim ben. Yani bu kadar da olur. Videonun konusunu ben değiştiriyorum ya. Sıkıcı.
Ben bu videonun konusu artık desen videosu lan 50 dakika. Neymiş lan? Arkaya. Sen nedir reklam göndereyim. Kötü olur desen. Çok kolayım. Ben yapsam bilmiyorum. Şöyle. Çok.
Kızlar, sonunda o çok istediğiniz videoyla geldim, karşınızdayım işte.
Koordinatör gidiyor.
Malzemelerimi ve kullandığım fondötenin cildimin nasıl bu kadar güzel olduğunu soruyorsunuz. Tabii ki her zaman satışta bir numara olan Arap Makyaj Dünyası'nın fondötenleri. Ben medium ve light'ı karıştırarak kullanıyorum. Şimdi sürelim. Şöyle bakalım. Şimdi bakın kızlar, gerçekten cildinizi porselen gibi, bebek gibi yapan o fondöten burada. Herkes size cildinizi soracak. Bütün her yerde trend birde duran o fondöten burada işte kızlar.
Hayır ya.
Viral oldu bu fondöten. Rujumu ve allığımı da sürdüğüme göre gördüğünüz gibi porselen fondötenim bebek gibi Face gibi iki Biome'de satın alabilirsiniz. Kızlar.
Hı.
Kızlar, sonunda o çok istediğiniz videoyla geldim karşınızdayım.
Bakın.
Bir kişi ancak sana böyle doldursun doldursun ama su doldursun çay doldursun.
Arkadaşına gelmemesi için oku tutmaya çalışıyor, tutamıyor.
Sanki hizmetçi var senin.
Arkadaşa da adamlar saldıracakken ölüyor.
Her zaman makyaj malzemelerimi ve
Diğerlerinin elinde ise var ya. Diğerlerinin elinde demir kılıç olacak. Neden olmasın? Arkadaş geber. Çocuklar da tek kalmıyor ha. Öyle düşünmeyin. Kıralım şurayı.
Süt var mıydı içinde görünüyordu. Vallahi sağmasak kesilir, hemen kesilir. Ama bir haftada daha süt bulamaz. Her gün sağman gerek. Bir gün sağmadık ya, en az 5-6-7 kilo rahat saldı.
Bu keçiler iki aylık gebe ha.
Onun yerine de ben şuraya geçeyim.
Bizde. Valla.
Hazırsanız ateşiyorum.
Yeni geliyor.
Şimdi gelen de var.
Bak vurdum.
Bilmiyorum.
Öyle ya. Yine vurdum. Öldürdüm.
40 günde fazla, 50 günde fazla şeyde kaldık. Halıka'da kaldık.
Milleti ne diyordu?
Hı?
Milleti ne diyordu?
Bir gelmiyorsun, gelmiyor çay içemiyor.
Söz vermedin değil mi?
Nasıl?
Öldü.
Gelmeye. Sorun böyle olmaz. Ben yeni gelin gel, yanımıza gel. Oturmaya gelin. Peynirden bahsetme. Utanmaz sen. Peynirden bahsedeyim. Peynir parasını mı verdin?
Kaç tane dakika var lan şu? Sandık.
Süleyman'ın karısı da bugün beni bekliyor.
Ben getir şunu bırakayım.
Getirmek de sağacağız. Tamam. Burada niye gitmiyorum ha, ben bu elbiseyle gidecek halimiz yok. Ben yerim evde basılacağına bakacağız.
Yani bugün mü basacağız? Yarın bas.
Çok çok beklemiş.
Yok, yarın bas.
Düne basacaktık.
Yarın bas. Şu olmaz. Yarın.
Bozuluyor bozuluyor.
Bozulmaz. Hava soğuk.
Ha siktir git şimdi.
Bugün git, yarın basarız.
Nerede ki bu 10 lira domates?
Çok güzel.
Yerde değil.
Arkadaşlar şunu gidiyoruz en iyisi zaten.
Yarın bize benziyor
Şöyle. Zavallıya benzerim. Bu ne alaka lan? Tamam.
Saati 49.000 olarak ayarla.
Nereye götürmüşsünüz hayvanları?
Çekirdeği sen git.
E orada ne boku var? Orada ne var yani?
Allah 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 Allah.
Ya siktir git, orada ne var Allah aşkına? Darı bile yerde yok ya. Böyle bu tarlalara kataydın hiç olmasa ot mot yerde hayvan yazık. Oo, ne var orada bok tarlada? Kurarma deme yapraktan başka bir şey yok.
Böyle.
Bize ne yapacaksın? Öğlen yemeği biraz bir şeyler yap.
Aha.
Burada. Anladın? Akşam yap.
Aç kalman kalman böyle bir şey yapayım aç kalmasın.
Saniye. Saniye.
Dedi ki anam gelin yere demiş hazırlık bile yapmış. Ben bu hazırlık yapmışım Allah aşkına. Ben ne hazırlık yapmışım? <laughs> Ben rezil oldum ya.
Bir saniye.
Evet efendim. Patlayan toplarla onları bekliyorum. Saldırıyorum. Hadi serbest mi?
Gözle görmüyor.
Hadi serbest. Saldırın. Hayır yiyorlar. Lan ölmüyorlar. Evet. Çocuk kaldı. Hayır. Oğlum lan. Çok güzel. Adam yakın dövüşe geçiyor.
Efendim. Vallahi ne yapayım?
Ama orada bir kişi onu bekliyor.
Kahvaltı yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Geldi.
Sen kahvaltıya mı geliyordun?
Psikopat adam.
Yok yok. Öğlen gibi gelirim.
Yo.
Hayvanlar gelsin eve gidip hazırlanıp geliriz.
Yasin beni bırakacak.
He gelirim gelirim.
Yasin köye bırakacak beni oraya.
Yok vallahi daha yeni bak Abdülkadir da yaptı gitti. Yalçın da geldi yaptı. Şimdi o beni eve götürüp bırakır. Tamam geri de oraya getiririm tamam.
Yo.
Tamam bir şey lazımsa söyle, bir ihtiyaç varsa.
Hayır. Lan.
Annenle teksin. Annenle teksin değil mi?
Kaldı.
Tamam tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Bunun bedelini güzel ödeyeceksiniz lan.
Biz dedim köye gitsen sabah gelirsen akşama kadar bize oturursun.
Arkadaşlar ben.
Nasıl ya baba gidiyor hemen ya.
Yani ikiniz gelip yiyecektiniz. Yani masrafçısınız. Yani rezilsiniz.
Bak bak.
Bir yıl sonra.
Bak 20 dakika oldu.
Tamam tamam. Peki, tamam. Beni bırakacaksın geleceksin ikiniz beraber yapacaksınız. Zaten bu süt gitmiyor. Duydun mu?
He?
Beraber ikiniz gelip sağacaksınız.
Gecikiriz.
Gecikmen gecikmen. Hadi gecikmen. Ne yapacağım gecikeceğim?
<coughs>
Ben gideceğim de bulaşıkları yıkayayım.
Ulan. Bak. Verin lan şunu.
Bu adamlar buraya bakıyordu, köpekler buradan mıydı?
Dayı da havlamadılar.
Önce bu.
Arabaları fazla havlamıyorlar. Duman yok. Duman herhalde sizle gelmiş. Duman o taraftaydı. Hey bak orospu. Hey o direğin oraya nerede varacak ya? Motorcu gitti te orada gitti motorcuya saldırıyor gerizekalı. Baş belası. Baktım motorcu durdu. Çağırdım köpek geri geldi. Hadi Yalçın hadi hadi bak. Hadi.
Ulaşırım halledeyim ya şimdi.
Tamam.
Evet.
Bak oturdu bak bak. Bak Yalçın.
Evet.
Ya hatta ben mali derengi ya şevi.
Burada sadece tek.
Ya böyle.
Evet. Herkes bilir. Artık oyuncu olmayacak.
Bir
Ah! Ya bana.
Bu şerefsiz insanlar için de çek. Ne olacak yani?
Koruyucu geldi, koruyucu geldi.
Şerefsizler de vardır.
Lan! Bir şey yapamazsın bana. Güçlü ölümcül mod aktif. Aa! Aa!
Saati 73.000 olarak ayarla.
Çıktı lan.
Lanet olsun ya. Lanet olsun ya.
Saati 85.000 olarak ayarla.
Videomuzun da arkadaşlar burada sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.